İş yaşam dengesi neden önemli? Çünkü sizin yaşamınız önemli. Bu yaşam olmadığı sürece ne kadar çalıştığımızın, ne kadar kazandığımızın, ne için çalıştığımızın çok da anlamı olmuyor. Birçok insan son dönemde de görüyoruz ki işiyle ilgili, bu hayatıyla ilgili bir zorlanma içinde. Zorlanıyorlar, yorgun hissediyorlar, bitkin hissediyorlar. Bazen de bize gelip şunu soruyorlar. Peki siz nasıl bunu sağlıyorsunuz? Peki sizin iş yaşam dengeniz nasıl dengede olabiliyor? Onlara şunu soruyorum. İlk baktığım şey aslında burada bir denge kaçıyorsa bunun altında başka fizyolojik etkenler olabilir mi? Mesela karnım aç mı? Yeterince su içtim mi? Yeterince hareket ettim mi? Günümüzde bunlar bile çok önem arz etmeye başladı ki sonra diğer başlıkları konuşalım. Peki bunlar tamsa neye bakacağız? Bunlar tamsa bakacağımız şey iş yaşam dengesi yerine iş yaşam harmonisi. İş yaşam harmonisi bu noktada bizim bazen bazı şeyleri daha fazla yapabileceğimizi, mesela daha fazla çalıştığımız dönemler olabileceğini, bazen ailemize daha fazla zaman ayırabilmemizi, bazen ise sosyal ilişkilerimize, eğlencemize daha fazla zaman ayırabildiğimiz bir harmoniyi sağlamak anlamına geliyor. Yani bu iş her zaman 50'ye 50. 50 buna ayıracağım, 50 buna ayıracağım, 40 buna ayıracağım, 60 buna ayıracağım şeklinde olmaz. Bazen dengesizlik olabilir iş yaşam dengesinde. Fakat orta vadeli, uzun vadeli bunlar arasında geçiş olmalı. Peki nelere bakacağız bu noktada? İş yaşam dengesine bakarken odaklanmamız gereken noktalar bana sorarsanız aileme ne kadar zaman ayırıyorum, arkadaşlarıma ne kadar zaman ayırıyorum, eğlenceme ne kadar zaman ayırıyorum, sağlığıma ne kadar zaman ayırıyorum ya da yeni bir şey öğrenmeye, işime ne kadar zaman ayırıyorum. Bunlar arasındaki harmoni zaman zaman geçiş yapar. Bazen ona daha fazla zaman ayırırım, bazen buna daha fazla zaman ayırırım. İşte böyle baktığınızda sizin hayatınızda bir süredir bu denge nasıl? Bir düşünün. Bu geçişleri yapabiliyor musunuz yoksa yapamıyor musunuz? Bu illa bir şirkete gittiğiniz bir iş olmak zorunda değil. Bir girişimci olabilirsiniz, yeni bir projeniz olabilir ya da bir öğrenci olabilirsiniz. Bunların hepsinde bir harmoniyi yakalamak çok önemli. Aksi takdirde zihniniz bunu başarmalıyım, iş yaşam dengesini sağlamalıyım, aksi takdirde mutsuz oluruma saplanır kalır. Yani bazen bu dengenin bundan yana olduğunu kabul edip daha sonra bu yoğunluğun geçeceğini ve sonra başka bir şeyle uğraşacağınızı da kendinize kabul ettirmelisiniz. Fakat bunun bir planlaması da olmalı. Mesela üst düzey yönetici olabilirsiniz ya da çok iyi bir girişimci olabilirsiniz. Sanmayın ki üst düzey yöneticiler her zaman iş yaşam dengesi bozuk yaşıyor ya da iş yaşam dengesini bir türlü tutturamıyorlar. Ya da bunların hepsini bir kenara bırakalım, iş yaşam dengesi mükemmel bir şekilde ilerliyor. Hayır, bunların bir harmonisi var. Bu harmoniyi tutturamayanlar, yani hem onda hem sağlığında hem ailesinde hem arkadaşlarına bir harmoni tutturamayanlar, dönem dönem geçiş yapamayanlar aslında başarısız olan kitle. Çünkü hepsi bir besleyici, bizi besliyor. Yani ona zaman ayırdığımda, mesela arkadaşlarıma zaman ayırdığımda Kendi gelişimime zaman ayırdığımda zihnim genişliyor ve bir sonraki adımdaki bakış açım, problem çözme yeteneğim de ona göre şekillenmeye başlıyor. Yani gördüğümüz gibi bu başarılması gereken bir şey değil, kabul edilmesi gereken bir durum. Diyelim ki bu ara bir projeniz var ve bu proje için 8 saatten fazla, 10 saat, 12 saat çalışmaya başladığınız bir döneminizdesiniz. Bu sizi baskı altında hissettirebilir. İş yaşam dengem bozuldu, iş yaşam dengem bozuldu şeklinde. Halbuki mesela bu 2 hafta sürecek bir şeydir. Siz bu zihin yapısıyla bozuldu, bozuldu diyerek üstünüzde daha fazla baskı oluşturmaya başlarsınız. Halbuki kendinize, çevrenize, arkadaşlarınıza, ailenize ya bu ara biraz yoğunum ve bunun içinden çıktığımda size daha fazla zaman ayıracağım deyip bunu da planlamak, belki kendinize bir tatil planlamak, belki sağlığınızla ilgili, fizyolojinizle ilgili, ruhsal sağlığınızla ilgili bir planlama yapmak sonrası için bu sürecin içinden çıkmak da size yardımcı olabilir. Ama bilin, bunlar arasında geçiş yapabilmek, şimdi biraz buna daha fazla zaman ayırıyorum, sonra buna daha fazla zaman ayıracağım diyebilmek, başarmak istediğiniz, peşinden gitmek istediğiniz şeyler için size yakıt olabilir.
Burada bir şey sormak istiyorum. Rahatlama planını sevdim ama yani bunu nasıl planlayacağız? Çünkü zaman yok. Nasıl ayarlayacağız onu?
Bu sıklıkla aldığım bir soru Burak. Çok da kıymetli bir soru. Bu noktada insanlar takvimden bir şey çıkarmayı kendilerine tabii ki de bir zorluk olarak görüyorlar. Zihin bunu çıkarırsam işler yürümez, bunu çıkarırsam başarısız olurum gibi endişeler içine kapılıyor. Bu sebeple zaten rahatlama planı diyorum ben buna. Mesela bir hafta sonraya, 2 hafta sonraya ajandana, takvimine bunu yapacağım, şunu yapacağım ve bunu bu planla yapacağım şeklinde yazdığında bir şeyi takvimden çıkarmana gerek kalmayacak. Gününü onun etrafına yerleştirmen gerekecek. Bir de bunda yer açtın diyelim, bunu sürdürülebilir bir şekilde yapabilmek de bir mesele. Bir motive olabilmek de bir mesele. İradeyi ortaya koyabilmek de mesele değil mi? Yani bu insanlar bunda da zorlanıyor. Bu noktada da bir tetikleyici olması lazım. Yani sana bir hatırlatıcı, belki bu senin için bir sporsa bir tetikleyici, bir hatırlatıcı bir şey koyman, belki arkadaşlarınla spor yapman, belki evde bunun için bir ortam oluşturmak gibi şeyler olabilir. Ama bunu takvime yazmak oldukça kritik.
Bu arada arkadaşlar da sinirlenmesin. Yani ben bütün her şeyi yapıyorum, iş yerinde yükselemedim falan filan diye. Bunların yanı sıra sizden bence bağımsız olan şartlar da var. Yani ülkemizde çok liyakate uyulmaması gibi. Yani her şeyi dört dörtlük yapıyor olabilirsiniz. İş çalışmasında, sosyal hayatta. Bazen de çevresel faktörler sebebiyle işte istediğiniz konuma gelemezsiniz. O zaman da ben de insanların çok kendine yüklenmesi gerektiğini düşünmüyorum. Yani belki sisteme yüklenebilirler.
Bu noktada çok ince bir ayrım var. Gerçekten bu kişiyle...
Şöyle, illa bu sisteme adapte olmak zorunda mıyız? Yani bu bazen sistem çürümüş olabiliyor.
Hı hı.
Başarılı olmak için bu sisteme adapte olmak zorunda mıyız?
Çok doğru.
Evet.
Çok doğru. Çok güzel bir tespit. Bugün seni böyle güzel güzelle biraz pohpohluyor gibiyim ama normalde yapmam biliyorsun.
Normalde benim panik atağım, işte şu korkum, bu korkum. Hadi bakalım.
Bazı sistemler, bazı şirketler, bazı yapılar gerçekten artık miladını doldurmuş olabiliyor.
Bir kere yapılan, o şirkete yapılan yatırımlar bile, yatırım süreçlerine baktığımızda belki 10 sene sonra olmayacak bir şirkete yatırım olabiliyor. Ve bizler bu şirket içinde kariyerimizi ilerletme çabasında olabiliyoruz. Bu çabalara rağmen de oradaki yöneticiler, oradaki sistem, şirket kültürü gibi durumlardan dolayı biz mutsuz olabiliyoruz. Çok doğru. Yani şirketin kendisi bizi zora sokabiliyor ya da yapının kendisi işlemiyor. Fakat burada buna çok iyi bakmak lazım. Buradaki problem gerçekten şirkette mi, bende mi?
Tehlike çanları kimin için çalıyor? Şirket için mi, senin için mi?
Tam da ambulans geçti. Çünkü kimi zaman depresif ruh hali bizim çalışmamıza da engel olabiliyor biliyorsun. Ya da anksiyetenin bazı türleri kaçınmalara sebep olabiliyor yaptığımız işle ilgili. Ya da yüksek standartlar şemamız mükemmeli yapmalıyım şeklinde üzerimizde baskı oluşturabiliyor. Bu bağlamda biz kendimiz dengedeysek ve o dengede olduğumuzu fark ediyorsak, yani hayatın diğer alanlarında dengede bir karar verme mekanizmamız aktifse, işte o zaman daha kolay şirkette olan bitenleri öngörebiliyoruz. Belki dışarıdan birini anlatmak bunu anlamamız için fayda sağlayabilir. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, bir danışman. Yani orada olan biteni anlatmak bunun benimle ilgili mi yoksa şirketle ilgili mi olduğunu fark etmemizi sağlayabilir. Hemen bu noktada hani yapıyı da kötülemeden önce, yapıdan dolayı ben o yüzden çalışamıyorumdan önce bir kendimize de bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Şayet kendimize baktık, biz tamız, bizde sorun yok. O zaman gerçekten bir şeyleri değiştirmek için belki de adım atmak gerekebilir. Yaptığımız işle ilgili olabilir ya da başka bir şey. Özellikle pandemiden sonra iş yapış biçimlerinin değişmesi sebebiyle de aslında bu iş yaşam dengesinin, iş yaşam harmonisinin bozulduğunu gözlemliyoruz. Gerek ekonomik olabilir bu, gerek iş yapış biçimiyle olabilir, gerek çevresel faktörler, sosyalleşme biçimimizde. Ne olursa olsun bir şeylerin değiştiğini fark ediyoruz. Bu değişime ayak diremeden, değişimle beraber şekillenerek yeni düzende her neyse nasıl var olmak istiyorsan buna odaklanman, kendi harmonini yakalaman, iş, özel hayat, sosyal hayat, eğlence, kişisel gelişim, neyse bu başlıkların, bunların içindeki harmoniyi yakalayarak bazen ona, bazen buna, bazen de diğerine vakit ayırarak burada kendi dengeni sağlaman oldukça kritik. Aksi takdirde hayat bizim için zorlaşmaya başlayacak. Yani durup böyle oldu, yapmamalıydım, olmamalıydı şeklinde kendine kızmaktansa, etrafa kızmaktansa hareket et. Değişime açık ol ve değişimden korkma, kaçınma. Peki şöyle bir baktığında sen kendi harmonini, iş yaşam harmonini sağlayabiliyor musun? Dilerseniz bunu yorum kısmında bizimle paylaşabilir, bizlere anlatabilirsiniz. Eğer içeriklerimizden düzenli olarak haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bu içerikleri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın derim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.